Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Geniş bir kabın içerisine 125 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra bir tane yumurta sarısı ilave edeceğim. Sizler için kanalımda hazırlayacağım tarif tuzlu kurabiye tarifi. Tuzlu kurabiyeyi bir de benden izleyin derim. Yumurta sarısını ilave ettim. Üzerine bir yemek kaşığı çörek otu, 3 yemek kaşığı kavrulmuş susam ekleyeceğim. Ben kavrulmuş susam ekledim. Kavrulmamış da ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Üzerine 1 çay kaşığı yedi baharat, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ve 1 diş sarımsak ekliyorum. Sizler için kanalımda sarımsaklı, baharatlı, inanılmaz lezzetli bir kurabiye tarifi hazırlayacağım. Umarım sizler de hazırladığınızda beğeneceğinizi düşünüyorum tarifi. Malzemeleri yoğurmaya başladım. Üzerine un ilavesi yapıyorum. Biraz un ekledikten sonra 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Toplamda hamuru hazırlamak için kullandığım un miktarı 3,5 su bardağı. Hamur kıvama gelinceye dek yoğuracağım. Hamur istediğim kıvama geldi ve sıra geldi tepsiye almaya. Hamurdan parçalar kopartıyorum. Yoğurma kabının içerisine koparttığım parçaları teker teker gördüğünüz gibi hepsini ayırdım ve sıra geldi tepsiye almaya. Tüm hamuru öncelikle teker teker sıktım, ayırdım. Sonrasında tepsiye alıyorum. Bir çiğ köfte hazırlar gibi tepsi içerisine sıkıp sıkıp alıyorum.
Gayet yapımı kolay, çok da pratik bir kurabiye tarifi oldu. Sizlerin de hazırlayıp zevkle yiyeceğinizi düşündüğüm bir tarif. İlk tepsiyi hazırladım, sıra geldi ikinci tepsiyi hazırlamaya. İkinci tepsiyi de aynı şekilde elimin içerisinde hamuru sıkarak tepsi içerisine alıyorum. Bir çiğ köfte hazırlar gibi el içerisinde gördüğünüz gibi bastırarak tepsi içerisine aldım. İki tepsi kurabiye hazır. 150 dereceli fırında 25 dakika pişireceğim kurabiyeleri. İki tepsi kurabiyeyi de hazırladım. Fırından çıkarttım. Servise hazır. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel ve özel lezzeti nacizane sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de umarım hazırlar sevdiklerinizle paylaşırsınız. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere.